Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın. Bahçem çok güzel oldu. Temizledim onu, bayağı şey vardı onda, bir şeyler, poşetler filan. Bakın, görüyorsunuz mu? Tertemiz yaptım her yeri. İşte böyle. Bezelyelerim de olmuş. Görüyor musunuz? İşte böyle düzenli yapacaksın yaptığın işi ki güzel olsun. Lahanalarım da böyle. İşte. Size her zaman ben bu bahçemi çekmelere doyamam. Böyle görüyor musunuz? Azıcık ya yağmur yağdı, çiselendi lahanacıkları. İşte böyle arkadaşlar. Bakın bu da nohut. Buraya düşmüştü, büyüdü. İşte bezelyelerim. Bayağı temizledim buraları böyle. He Sema, he kızım da video atıyor, şey yapıyor bana ya. Çat çat çat. Ben video çekiyorum, ondan az önce yazışmıştım, bana şey atıyor, mesaj atıyor. İşte bakın böyle temizliğe temizliğe geldim, bura kaldı bak. Burası hep böyleydi arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya. Baktım böyle oldu işte, böyle tertemiz oldu. İşte böyle. Gelin beraber bahçemi gezelim. Görüyor musun? İşte böyle. Hey maşallah. Birisi gördü, diyor ki lahana da o kadar büyür mü? Dedim ya büyür tabi, hizmet görürse büyür. <laughs> Görüyorsunuz mu boyunu? Benim boyum. Ay maşallah. Benim boyumdan uzun boyu. İşte. Bunlar da lahana tohum fidanlarım. Bakın. Baktım komşu geldi, al diyor bana, dik bunları. Bak. Köy anaftası. Dele yaban çileği bak. Diktim, tuttular. Ey maşallah. Bunlar da verecek. Burayı sararlar. Böyle işte. İşte böyle. Bakın bir de yeni dünya yiyoruz da çivitlerini attım buraya. Dedim olurlar. Bak ağaç olacak bu, gördünüz mü? Bir de küçücük lahana olacak bu kadar büyük. Böyle önce küçücük olur, sonra büyük olur. İşte.
Maşallah. Bayağı döktü. Görüyorsunuz mu bezelyeleri? Buyurun arkadaşlar, bezelye yiyelim. Bunlar da ıspanaklarımı tohum ayırdım. Bakın burada da var. Hadi size bezelyelerimle hoşça kalın diyorum. Bu arada arkadaşlar Ramazan'ın da bugün 7'si oldu, Perşembe. Yarına Cuma bir hafta olacak. Hadi hayırlı cumalar. Aman hayırlı Ramazanlar olsun, hayırlı iftarlar olsun.